Evet arkadaşlar merhabalar. Koronadan korunmak için hemen dersimizden önce önlemimizi alıyoruz. En son merceklerde kaldık arkadaşlar, hatırlıyorsunuz yedinci sınıfta. Mercek nedir? Arkadaşlar mercek bir yüzü veya her iki yüzü küresel olan saydam cisimlere biz mercek diyoruz. Yani mesela cam, işte kısacası camlar. Yani benim gözlüğümden de görmüş olduğunuz gibi e, cam olacak. Ama hafiften böyle bombeli olacak yani. Düz cama biz mercek diyemiyoruz daha doğrusu. E, bombeli içe doğru veya dışa doğru olması bizim mercek olmamızı sağlar arkadaşlar. Şimdi mercekleri biz ikiye ayırıyoruz. Bir, ince kenarlı, iki, kalın kenarlı mercek diye ayıracağız arkadaşlar. Bunları ikiye ayırdıktan sonra hatta bunun bir diğer ismi var. İnce kenarlının diğer ismi şöyle yazalım. Yakınsak mercektir. Kalın kenarlının diğer ismi arkadaşlar ıraksak mercektir. Evet, bunların çizimi nasıl oluyor? Bunlar arkadaşlar ince kenarlı merceğin çizimi. Şöyle çiziyoruz. Bakınız kenarlarına bakın. Kenarları ortasından daha ince. Ortası kalın yani. Kenarları inceyse ince kenarlı mercek. E sadece böyle mi gösteriliyor? Hayır. Bazen şöyle D işareti gibi de gösteriliyor. Sonuçta kenarları gene ince. Hatta ve hatta arkadaşlar şöyle ok işaretinde de gösterilebiliyor. Yani adam böyle şekil çizmez, böyle de yapabilir. Bu da ince kenarlı mercek olduğunu gösterir. Gösterir, gösterir, gösterir. Ha hocam kalın kenarlı mercek ne oluyor? Kalın kenarlı mercek arkadaşlar şöyle kenarları kalın olan camlar. Şöyle kenarları kalın, ortası ince bakın. Hatta bunu biz ne yaparız? Şöyle yarısını şöyle düz yaparız. Bir tarafını gene içe doğru gömeriz. Bakın ne oldu? Gene kenarları kalın oldu. Hatta ve hatta diğer bir gösterim arkadaşlar. Hop. Ne yaparız? Şöyle bir şey yaparız. Yani şunun tam tersi. Oklar dışa doğru bakıyorsa bu da kalın kenarlı mercek olduğunu gösterir. İnce kenarlıkta bazen şunu söyler. Hop, şöyle yuvarlak bir şey çizerse şaş-, şaş-, e, sakın şaşırmayın. Bu da ince kenarlı mercek olduğu anlamına geliyor. Yani ortasından böldüğün zaman bakın, yani sonuçta ikisi de ince kenarlı olmuş oldu dedim arkadaşlar. Hemen
Boş yapma.
diğer sayfamıza geçtik. Evet, şimdi ince kenarlı mercek, kalın kenar iki, ikiye ayırdık gene. Özelliklerine bakalım beraber. Işığı bir yerde toplar diyor. Bunun toplama işlemi çok iyi arkadaşlar. Bu toplama işlemini çok iyi yapıyor. Bu da dağıtma işlemini çok iyi yapıyor. İnce kenarlar toplar ne demek? Hemen gösterelim. Aşağıya bir ince kenarlı mercek çizmişiz. Asal eksen denen bir şey çizmişiz. Yani ortasındaki hayali çizgiye biz asal eksen diyoruz. Şöyle ortasında çiziyoruz. Bu hayali bir eksen, gerçek bir şey değil. Şimdi biz buna bir ışık gönderelim bakalım cama. Şuradan asal eksene paralel olacak şekilde düz bir ışık gönderdim.
Arkadaşlar bu ne olacak biliyor musunuz? Toplanacak. Camın içine girdikten sonra kırılacak. Kırılmayı göstermiştik size. Hop aşağı doğru topla, asal eksene doğru toplandı yani ışık. Hop. Burada toplandığı yerden bir nokta çizdim buraya. Hatta aşağıdan bir ışık daha gönderiyorum. Bakın. Bu da yukarı doğru kırılacak. Yukarı doğru toplandı. Gene asal eksene toplanıyor. Hop. Buraya doğru gitti. Bakın ortada toplandığı yere fokus. Hokus fokus. <laughs> Yani fokus noktası diyeceğiz. Odak noktası arkadaşlar. Buraya biz odak noktası diyoruz. Toplandı. Hatta toplandığı için yangınlar falan, orman yangınları ince kenarlı mercek sayesinde çıkıyor. Nedeniyle diyelim. Mesela pikniğe gittiniz. Camları attınız, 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 ne oldu? Burada çimenleri yaktı, yaktı, yaktı camlar arkadaşlar. Yangın çıktı. He, kalın kenarlı mercekte toplanıyor mu? Hayır, dağılıyor. Düz bir ışık gönderirsek ortaya toplanmaz. Yukarı doğru dağılır. Hatta aşağıdan bir ışık düz olarak gönderirsek bu da şu tarafa doğru dağılır. Kaçar. Ortadaki asal eksenden, yani şuradaki asal eksen, şuraya da yazalım. Buradaki asal eksenden arkadaşlar kaçmaya bakıyor bu ışıklar. Buna da dağıtma deniyoruz zaten demiş olduk. Bu orman yangını sebep olur. Bu orman yangını sebep olur diye bir şey çok geçmiyor testlerde. Bunu böyle yapalım. Şuraya bakalım arkadaşlar. Görüntüyü büyütür. İnce kenarlı mercekler görüntüyü büyütüyor. Aynen. Kalın kenarlı mercekler ise görüntüyü arkadaşlar yazalım. Küçültür. Küçük. Kalın kenarlar. Kalın küçük. Kalın küçük. Hatta aklınızda da oradan kalabilir. Yani kalın K harfiyle başladığı için kalın küçük. Oradan da aklınızda kalsın. Hemen tedavilere bakalım. Mesela duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. İşte miyop, hipermetropluk tedavileri var. İnce kenarlı merceklerde hipermetrop, hipermetrop tedavisi olması lazım. Kalın kenarlı merceklerde arkadaşlar tam tersi miyop tedavisi ile kalın kenarlı mercekler miyop tedavisiyle gerçekleştiriliyor dedik.
Şimdi hemen
Hemen hatta ve hatta şöyle arkasını diğer sayfamıza geçelim. Arkadaşlar size bir şifre hazırladık böyle. Nasıl daha iyi anlayın diye, daha iyi görün diye. Ne demek bu? Hmm, Hia Muko. Ne demek bu hocam? Ya bu şu demek. Hia. Hipermetropun H'si. Hipermetrop. Yani hipermetrop göz kusuru. Bakın neyle tedavi ediliyor? İnce kenarlı mercekle. İnce kenarlı. İ'nin ince kenarlının i'si. Y ne oluyor hocam? E, yakını gösteriyor bu. Yani yakını görememe kusuru, daha doğrusu hipermetrop biliyorsunuz. Yakın. Bu da A ne oluyor hocam? Bu da arka. Yani arka ne demek? Hani az önce göstermiştik size. Yani nerede o? Bakın ince kenarlı merceğin ışık arkasında toplanıyor. Merceğin arkasında geçiyor. Çat. Gördünüz mü? Aynen böyle. Fokus noktası burada yani.
Ha hocam şu Miko'da Miko ne oluyor? Miko şifresi. Miko şifresi şurası miyop. M'nin miyopun M'si. Uzak. Arkadaşlar kalın kenarlı mercek. Kalın kenar, şurayı yazamayayım. Ha, kenarlı. Kalın kenarlı mercekler daha doğrusu ne yapıyormuş? Uzağa göstermek için kullanılıyormuş. Ve bunlar miyop tedavisinde kullanılıyormuş. Ve hatta ön, ön taraf. Yani bakın az önce şurada tam göstermemişiz ama ne oluyor? Bunun odak noktası nerede? Odak noktası bunun merceğin önünde. Işığın geldiği tarafta arkadaşlar. Bakın dağıldı, dağıldı. Arkasına doğru kesiştirirsek, kesiştir, kesiştir, arkasına doğru uzat, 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 uzat yavaştan şöyle hayali bir çizgi uzat. Bakın fokus noktası burada. Işığın geldiği tarafta. Burada öyle değildi. Burada ışığın gittiği taraftaydı. Ön tarafta. Burada arka tarafta. O yüzden Miko'nun şey özür diliyorum. Burada ön tarafta.
Lütfen özür dileyin hocam.
Şurada ise arkaya geçmiş oldu dedik. Yani bu şifreyi de aklınızda tutarsanız H I A, Miko testlerde falan çok çıkıyor. Yazılarda da çıkar. Sizin için bence güzel bir işe yarar demiş olduk. Hemen diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Mercekler nerede kullanılır gençler?
Gençler.
Gözlük camlarında var. Benim camımda da var. Ne oluyor? Hatta miyop ve hipermetrop. Hipermetrop. Miyop biliyorsunuz uzağa gösteriyor. Hipermetrop yakını göstermek için oluyor. Teleskoplarda var arkadaşlar. Teleskoplar nasıl bir teleskop çizdiysek buraya bakın solucan gibi. Bu teleskop ne yapıyor? Uzağa gösterebiliyor. İşte bunda ne var? İşte siz söyleyin, büyüttüğü için genelde ince kenarlı mercekler kullanılır. Mikroskoplarda gene hakeza öyle ince kenarlı mercekler. Dürbünlerde arkadaşlar büyütüyor. Dürbünlerde ince kenarlı mercek. Fotoğraf makinesi biraz daha karmaşık. Hem kalın hem ince bulunabiliyor burada. Kalın ince. Yani e, karmaşık makinelerde ikisi de olabiliyor. Bunu da şaşırmazsanız güzel olur. Bir soruya bakalım beraber. Burada bir soru var. İnce kenarlı merceğin F'nin odak noktasından gelen ışığın hangi yolu izleyebilir demiş. Bakın şuradan arkadaşlar bir ışık gelmiş. Şöyle şunu alalım daha iyi. Bir ışık geliyor. F'den geçiyor. Ve hangi yolu izler diye soru sormuş. Şimdi bu ışık bir böyle mi gider? Düz mü gider? Böyle mi gider? Şöyle mi gider diye bir soru. Hatta bir şey vardı size, hatırlıyor musunuz? Bu ince kenarlı mercek. Şöyle size bir şey çizmiştik az önce. Düz bir ışık gönderiyordum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Düz bir ışık gönderdim. Bu ne yapıyordu? İnce kenarının arkasında hop şöyle toplanıyordu. Doğru mu? Ha, bunun tersini göndersem ne olur ben? Tersten. Hop bu sefer düz gider. Bakın tersten göndersem de düz gider. Düz göndersem böyle gider F'den. F'den göndersem düz gider. Aynısı burada geçerli. F'den göndermiş. Bakın bu soruda. F'den gönderdiysek ki böyle bakın hop düz gidecek. O zaman iki numaralı ışık bizim tercihimiz olur. bir, üç ve dört geçmiş olsun. Siz yandınız. iki kazandı arkadaşlar.
Bu sorumuz da böyleydi. Hemen diğer sorumuza bakalım. Daha başka bir soruyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu soruyu da yapalım. Başka bir soru. Aşağıda bir ışının izlediği yol gösterilmiştir. Evet, ışık gelmiş, gitmiş, gitmiş. Buna göre merceklerin türü nedir? He. Ya şurada kısacası bir mercek var. Burada bir mercek var. Bakın turuncuyla çizilmiş, fosforlu kalem çizilmiş bir şey yok. Birinci mercek, şurada ikinci mercek. Bunların içinde hangi mercek var diyor. E tek tek bakarız biz bunu. Bunun kuralı var. Şöyle kapattım. Kapattım. Bakınız. Birinciyi görmeyin. Işık düz gelmiş. Ne olmuş? Dağılmış. Yani aşağı doğru gitmemiş. E dağılıyorsa yukarı doğru, toplanmıyorsa bu kalın kenarlıdır. Bakın dağılmış zaten yukarı. Buna hemen kalın kenarlı yazdım arkadaşlar. Tamam. Sıra geldi bunu bulmaya. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu kapattım. Bu sefer şuradan bakıyorum. E, böyle gelmiş, değil mi? Böyle gelmiş, düz gitmiş. Hatırlıyor musunuz siz düz gidip böyle aşağı doğru giden hangisi? Tersten göndersek ne oluyor mesela? Tersten de gönderebilirsiniz kafanız karıştıysa. Yani kısacası daha deminki sorunun da çok benzeri. Neredeydi o soru? Şuradaydı. E bakın. Bakın şunun tam tersi ya. Şunun Allah'ını seversen baksın ya. Allah'ını seven baksın. Bak düz gelmiş F'den. F'den düz. Düz F. F düz. Aynısı. Bir yerden gelmiş. Büyük ihtimal F'den geliyor zaten. Hop düz gitmiş. E düz geliyorsa da F'den geçecek. Kısacası bu ince kenarlı gibi davranır. Hop ince kenarlı dedik şuraya. Yani kısacası bunu da bölmüş olduk. Hocam bunlar nerede sorulur? Ya bunlar testlerde çıktığı gibi yazılı sorularında da arkadaşlar çıkıyor. Hocanız sorarsa beni hatırlayınız.
Beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum.
Bu kadardı. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olunuz. Like atınız. Dislike atmayınız. Hoşça kalın.